Bugün sizlerle beraber
Evet arkadaşlar, çekiyoruz.
bu sefer ikili oynayacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar oyun başladığında biz açarız videoyu.
Evet arkadaşlar, kısa bir sonra bakıyoruz. Atlayalım şimdi.
Oğlum sen değil misin?
Evet.
Arkadaşlar Free Fire güncellemeden sonra bence güzel oldu. Oyun kısmını yazabilirsiniz. Bunlardan silah alın. Hemen dikkatli ol. Şunları ne yapıyorsun? Aynen. Şurada dursun. Kim lan?
Nereye gittik? Bir tane daha var.
Nerede? Ha.
Hı.
O bende kardeş, o bende.
Yok, ben senin uzak yok yakında mısın?
Ben yakındayım.
Aha.
Vur öldür. Tamam, vur öldür. Yapacak bir şey yok. Vur öldür. Gel buraya gel. Ha? Biraz da biz çalışalım be abi.
Senin yakın herkese.
Hı. Telefon biraz kasıyor arkadaşlar.
Ah, adam var kardeş, gel. Adam var kardeş. Tamam dur. Bekle bekle. Ama biz adamın üstüne yürüyen adamlardanız. Kimsiniz? Gel buraya bak ha.
Ay gördüm.
Nereden atıyor? Dur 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 dur.
Öldüm.
Nerede bunlar? Oğlum öleceğiz lan. Hadi.
Düştüm.
Kim? Arkamdan ataymış.
10 dakika.
Bir dakika da. Şurada kim var? Bir dakika bir dakika. O da mı düştü?
Benim finish.
Kaç kilom var?
13 kişi öldürdüm şu an.
0 kilom var, geliyorum. Yapma.
Ama ben mesela değil.
Ya herhalde de.
Yeter ki alalım şeyi. Düştü.
Ha
Düştü.
mermi bitti be. Ama bu adam niye ölmüyor?
Aa ben de şey
Tamam. Dert etme. Ha bu adam ölmüyor. Yanına gidiyorum şu an.
İnternet gitti.
Kimin?
O yüzden.
Gitmedi. Ha.
Tamam.
İnternet gitmiş arkadaşlar. Biz bu olayı düzeltelim. Tekrardan videoyu başlatacağız.
Başlamadı bence. Hı.
Evet arkadaşlar. Tekrardan düzelttik ve geldik. Benim bayağı varmış. Benim ne haberim? Şurada bir yerde adam var. Gel gel gel.
Bakıyorum. Kalbim köpek.
Fazla koşma, fazla koşma.
Öldüm.
Dur, sakin, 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 sakin.
Öldüm. Ben mermisini koşuyorum.
Arkadaşlar tek kamera video çekmek zorundayız çünkü
İmkanlar yetmiyor, imkanlar.
imkanlar yetmiyor.
Adam gördüm koşuyor koş koş koş.
Koş.
Beni takip et.
Ediyoruz da. Nerede gördün ki?
Yani biz eski.
Tamam eskisin de oğlum.
Düştü. Öldü.
Bu kadar da hızlı olma.
Canımızı dolduralım çünkü canımız çok az.
Aynen. Sağlık kiti var mı sende?
Bende iki tane var, bilmiyorum tabii.
İki tane var kanka.
Dur. Kapıdakileri al.
Gel, bende de iki tane var, gel.
Bende de var.
Tamam, ne gerek var zaten.
Aldın mı sen?
Bekle onları alayım. Oh, maşallah. Gel burada basalım da. Sen.
Tamam çık.
Gel. Ben seni koruyorum, sen de basabilir.
Yok ben bekliyorum zaten. Neredesin?
O adam var, adam var. Öldür geleyim bir dakika.
Yok oğlum canım çok az.
Ne bir şey olmaz. İki kişi oldular. Geleceğim, geleceğim. Dur, dur.
Aha.
Kodik kafalı, kodik kafalı dur. Seni kodik kafalı. Nereye kaçarsın, nereye? O yattırdım seni oraya.
Koş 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 alan geldi. Öldü.
Geldiyse gel, canım yok lan.
İşte ben de onu diyorum.
Alanın dışındayım, canım yok ya. Emirhan adam var. Bunları burada bırakmayalım, sonra arayalım.
Aha.
Bak gel.
Dur şurada.
Gel kardeşim, boş ver ya.
Adam adam.
Tamam. Bölgenin içinde kalınca ölüyor zaten. Emirhan 4 kişiler burada. 2 kişi. Emirhan 2 kişi ne yapacağım bilmiyorum. Çok güzel.
Dur geliyorum.
Oğlum ben bölgeye yürüyormuşum şeye.
Alana doğru gidiyoruz ha.
Ha böyle yukarı alana doğru gidiyor değil mi?
Gel şuraya gidelim gel. Beni takip et. Alan.
Geç önüme de takip ediyorum.
Ha buradan da. Alo.
Alo geldim geldim. İniş aşağı. Arkada adam var.
Aha.
Oğlum kendimi arkaya bıraktım be.
Ben arkadan gidiyorum. Sağdan öne gidiyorum.
Bak. Ha buraya aşağı mı gidiyorum?
Aha. Buradan sola.
Ha burada bir yere sağ değil mi? Ha burada bir yere cam bassam iyi olur.
Aha.
Oğlum buradan sağ mı? Buradan sağda ne var?
Yok.
Ha doğru.
Aşağıda yürümen devam et.
Ha burada bir cam bassam ne olur?
Alan gelir Çabuk koş şunu canını.
Oo, ben ölüyorum, ölüyorum ben. Ölüyorum ben kardeşim, hakkını helal et. Aa, düştüm Emirhan. Boş ver beni. Git git.
Ben de öleceğim zaten.
Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin. Hayır hayır.
Hayır, koşma.
La öleyim de Emirhan'ı izleyeyim.
Ah be, yetişemedim tam bir.
Öldün mü?
He.
Neyse arkadaşlar, bir daha başlayalım.
Oğlum çok az kalmıştı. Bir adım mutlu öldüm ya. Bir adım mesafe. Az olsa parçalayacaktık ya adamlar.
Koronavirüs nedeniyle de evden çıkamayız. Arkadaşlar tekrardan oyuna başladık.
Çünkü bir aksaklık oldu. Yapacağız artık.
Çıkarıyorum abi.
Olur. Ne tarafa gidebiliriz?
Ha burada durmuyor.
Evet, da arkaya gidebiliriz yani. Evlere, arka.
Ne bileyim ha.
Arka tarafa gitme. Arka tarafa. Nereye düşmeye çalışıyorsun?
Tam evlerin önünde, anladın mı?
Evet, bir tane daha adam var. Ama bir araba düştü.
Var mı? Düştüyse alacak bizi havada. Gel abi eve gel. Çabuk çabuk. Büyük eve gel.
Ama burası hemen.
Ama sığınmaz.
Büyük adam öldürür.
He? Tamam aldım. Hiçbir şey yapamaz. Gel. Adam bir şey de bana bırak. Arkadaşlar videoda biz kendi ikili oynayıp kendi aramızda konuştuğumuz için sizinle konuşamıyoruz ama.
Evet, pek kolay
Oğlum ne oluyor lan? Ben niye böyle yapıyorum?
Sakin adam.
Oğlum biri açarsan gideriz.
Aha adam. Kesin
Ya oğlum sakin. Ya sakin ya, boş ver.
Bu adam. Aha.
Gel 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 gel, nereye gel. Oğlum silahım kalmamıştı.
Adam sen ne olursan kim olacak?
Ondan bir silah alsam ya. Aldığımın
Yok, bir tek silah. Zaten. Buralarda var bak, kapıda var.
işin garip tek silah mesela.
Hmm.
Anlamadım.
Ha bak işte arkanda da var.
Ne?
Bakma.
Kar 98 mi elimdeki? Evet. Hadi gidelim. Arkada adam var. Hiç yapma, dur dur.
Gördüm.
Hiç yapma, yollarımız kesişecek onunla.
Hı.
Şimdi. Hani oğlum?
Adam mefta oldu sen. Adam gitti öbür dünyaya.
Allah rahmet eylesin, çok demek isterdim ama.
Aa biz 4 kişiyle girmişiz ya.
He?
4 kişiyle girmişiz ya.
He.
Ben diyorum şu 2 3 kim?
Oğlum takım olarak mı girdik lan biz? Ya neyse arkadaşlar.
Aa dur sen benim ne?
Takım olarak girmişiz.
Takip etmiyormuşsun ya. Ben diyorum ki ileride mi ne yapar? Bu arada <laughs> biz Trabzon olduğumuz için bazen alışkın olduğumuz için şiveli konuşmaya.
Evet.
Kusura bakmayın. Ama sonra bunlar Türkçe bilmiyorsa. <laughs>
Trabzonlu olan zaten onlar Trabzon olarak konuştuğumuz zaman.
Evet, Trabzon olmayan da anlar yani. Aha adam var gördüm.
Yani onu anlarlar da.
Hey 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 sen kimsin acaba?
Dur bir tane alayım ya, bir tane alayım ya.
Sen kimsin acaba?
Dur ya, bir tane alayım. Ha bu şu an yanına gideyim dur. Selamun aleyküm kardeşim. Ne yaparsın burada sen? Mal mal durma burada, vuru öldürecek koşuyorsun ya. Hadi bakalım.
Yine internet. Oğlum, oğlum niye internet gitti?
Gel buraya, gel gel. Nah şimdi bak bak. Ya arkadaşlar yine internet gitti ve ben adam vuramıyorum zaten internet gidince.
Seninki de gitmiş olabilir. Zaten internet gidince şey oluyor. Görünüyor ki.
Ben direkt mobil yerim. Gel bakayım ya.
Oğlum ona git ne yapıyorsun?
Ölecek ölecek. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan?
Hadi kanka. Hadi. Hadi
Tamam ben de iyi bir falan. Ne bu adam ya? Arkadaşlar gelsenize peşimden ne? Aldık sizi buraya. Ne boş boş duruyorsunuz. Biz birinci olalım, siz de bakın peşimize.
Bakalım kaç kişi var?
Maşallah maşallah.
Aa,
Bölgenin içine geldim maşallah.
ölüyorum.
Emirhan oğlum gel. Oğlum ben bir vursam onu.
Ya bırak. Tabanca vur, tabancayla vur. Tabancayla.
Öldü zaten. Geldi. Bırak bırak bırak. Arkadaşlar takım olarak girdiğimiz için mecbur böyle şeyler olacak da. Oğlum tabanca, silah hiçbir şey yok bende. 3 tane benim kalleri de ortalıkta dolanıyor.
Oğlum ben gelsem sana, aha.
Ne yürek bu lan?
Aha geldim. Yine ortada, yine ortasına daldık.
Bak bak.
Aha biri var.
Öldü mü? Öldü mü en aşağı? Öldü mü en aşağı lan?
Aha gördüm onu.
Öldü mü en aşağı? Benim kuzenim öldü mü yürü.
Ha, şeyini alalım.
Kuzen ha buradan bir silah at bana. Kaç tane benim kaldı burada?
Bak. Ha burada bak ha ileride.
Ankesörlü telefon gibi.
Lan atarım. Ben alacağım bunu. Sana vermez. Atarım.
Kim? Kim?
Şey diyorum gel. Gel atalım. Canını basalım. Gel Yiğit.
Tamam birleşimiz var. Senin kaç leşin var lan?
3. Yiğit gel hadi yanıma.
Geldim abi, burada bakalım bir şey var mı? Tamam buradan bir tane var. Hı, tamam. Bunu da değiştim.
Alsana kadar mermi.
Sana dur dur. Bunu değiştim. Tamam tamam. Mermi almama gerek yok haydi. Sen al mermini. Kanka.
Tamam o zaman. Alayım ben.
Al. Gerek kalmadı çünkü.
Neyse.
Kim atar? Oğlum ha buraya hepsi şişe boyarım ha. Sen kimsin la? Şaka buraya bak ya. Oğlum sen kime şekil yaparsın? Hanisin sen? Hı, tamam.
Bakalım nereye gidelim?
Oğlum sürü halinde geziyoruz yani. Bizim bu maçı kazanmamız lazım.
Kazanabiliriz. Aha.
Arkadaşlar bu aradaki takımdaki arkadaşları hiç tanımıyorum.
Tamam. Ben de
İki kişiyi tanıyoruz ya. Ha, burada biri var bak. Direkt kafasına sökeceğim ha buradan. Çat diye.
Aha.
La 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 la. Emirhan Emirhan ha burada bir can basar kardeşim. İyi orta geldi. Düşme be, düşme be. Ha ben de düştüm. Kaldırın bizi le. Kaldırın bizi le.
Ah. Lan nereden aşağı mı düştüm?
Oğlum kaldırın bizi le.
Aha ben de.
Arkadaşlar kaldırın bizi de.
Geliyorum geliyorum. Hemen arkanızdan. Bak benim de canım. Can
Gel gel. Gel kardeşim gel. Allah'ını seversen gel kardeşim. Beni de kaldır. Aa Emirhan arkandayım Emirhan öldüm. Emirhan ölmedim hadi gel. Kaldır beni. Aferin oğlum. Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim. Hı, ha burada bir can basayım arkadaşlar. Emirhan kolla beni Emirhan. Allah'ını seversen bak.
Tamam ben de can basacağım.
Canımı fullleyeyim. Ben de basayım can da ondan sonra arkadaşlar. Hı. Oğlum can kurban sana be. Can kurban sana be.
Hadi şey
Oğlum adam var adam var. Nasıl alana gideceğiz?
kimse.
Kim?
Bilmiyorum.
Bekle gelirim. Haydi bakayım haydi. Lan, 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 ne oldu? Emirhan bul beni Emirhan. Tamam Emirhan kezinizi yandan biri atay bana. Oğlum acayip acayip saray var ya, kırayırık ortalığı burada yani.
Hadi biz gidelim, onlar alanda ölürler. Hadi hadi.
Kaptırıyorum o zaman.
Kaptır git hadi. Hadi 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 hadi.
12 kişi kaldı.
Trabzon çocuğu. Karışma.
Buradayım. Alana doğru gidiyorum ama yoldayım ben.
Oğlum ben seni niye göremiyorum?
Neyse.
Arkamdan adam atar zaten.
Evet.
Ama buraya da düşersem Emirhan ölürüm herhalde.
Yiğit neredesin Yiğit?
Emirhan oğlum sen neredesin?
Oraya gitme Yiğit ya. Alana gitmeye çalışıyorum. Sen gitme.
Bir tanışlık ver Emirhan, <laughs> neredesin oğlum?
Yoldayım değil. Aha arkamda.
Hadi hadi tamam tamam gel gel arkamdan gel.
Öldü.
Öldü mü?
Bir tane şeyler var. Çabuk çabuk
Tamam bir şey olmaz dur.
Çabuk.
Oğlum canım da az ha.
Çabuk can bas işte. Hem can bas hem de şey yap. Lookla.
Tamam.
Çabuk çabuk adam hızlı gibi.
Çok mu hızlı geliyor?
Evet, nerede?
Oğlum ben mobil veriyi kullanıyorum la. O yüzden mobil veriyi kapatayım. Devam. Emirhan neredesin?
Ben buradayım.
Tamam gelirim kardeşim, hem de koşarak canım.
Koş koş koş.
Geldim geldim geldim. Oğlum sizin gibi arkadaşlara can kurban bak uşak düştü gitti kaldı.
Hey lan. Bir de bekle. Lan şerefsiz.
Ne?
Yiğit atla.
<laughs> Bekle. Devam et. Atladım, devam et.
Hadi hadi gel sen. Gidebiliriz.
Gelemiyor, gelemiyorum.
Peki.
Kusura bakma kardeşim.
Tamam sağ Yiğit. Alan ortasına gidiyorum ben.
Tamam hadi hadi sürsene oğlum, hızlı sürsene ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar dediğimiz gibi fazla sesimiz çıkmayabilir. Sabahında saat 8 olabilir. Lan arabadan. Opa karı.
Harbi.
Harbi yattıydık bir yere yani. Adam var orada adam. Hadi gel gidelim arayı bir basalım onu. Gel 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 Emirhan gel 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 Emirhan Emirhan gel. Havşak ölüyor gel.
Tamam buradayım.
Hangisini lan? Oğlum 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 dur. Arkadaşlara değil mi şu anda videodasınız? He? Aç da sen de bari. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum alanın dışında kaldım gene ya. Diyormuş bir şey ya. Emirhan neredesin oğlum?
Düştüm.
Benim hala daha bir kilim var.
Oğlum abi arkadaşlar 4 kişi mi?
Üç.
3 kişi mi ne kaldı o zaman? 5 kişi mi herhalde? Benim matematiğim fazla yoktur arkadaşlar. Oğlum gel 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 gel. Gel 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 gel. Dur lan gel gel gel. Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Ha, gel gel aynen aynen. Bir ayarlayabilsen abi ne? Oğlum ben vuruyorum.
Yes be.
Evet arkadaşlar, böylece birinci oluyoruz.
Come on.
24 dakika olmuş arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.